Değerli müzisyen dostlarımız, bu bölümde sosyetemizin ritimlerini, seslerini tanıtıyoruz geniş kapsamlı bir şekilde. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim sizlere. Hocam bir doğaçlama yapalım mı ilk kısımda? Elinize sağlık hocam. Güzel bir argo anlam yapalım dört dörtlük tarzında hocam. Dört dörtlük ritmimizi tanıtalım bu bölümde. Elinize sağlık hocam. Gündem Yaylı grubundan ilahi yapalım hocam. İlahici dostlarımızın tüm dikkatine. Bu setimizin güzelliği her noktaya hitap ediyor hocam. Her yöreye. Amacımız bu. Hedefimiz bu. Elinize sağlık hocam. İki dörtlük gelmezsen gelme yapalım hocam. Gelen telefonlarda, gelen yorumlarda iki dörtlüğe çok ilgi ve alaka çok büyük. Daha geniş tanıtırsanız bu ritmi seviniriz hocam.
Elinize sağlık hocam. Rahmetle anıyoruz kendisini. Kıvırcık Ali'den ben seni bir türlü unutamadım. 6-8'lik yapalım hocam. Sahnede olan dostlarımızın dikkatine. Elinize sağlık hocam. Çok güzel bir şekilde. Özellikle mey sesimiz çok güzel. Güzel bir roman yapalım hocam. Ardından arkasından güzel bir çifte telli yapalım hocam dostlarımıza. Ellerinize sağlık hocam. Güzel bir çifte telli yapalım dostlarımıza.
Allah Allah. Ellerinize sağlık hocam. Mükemmel bir şekilde setimizi tanıtıyoruz. Ve devam ediyoruz. Güzel bir Diyarbakır yöresini de unutmayalım. Çok ilgi alaka var setimize Diyarbakır'dan. Düğünde olan dostlarımız, düğün için kullananlar setimizi. Yani bunun için Diyarbakır Dellosu olsun, Grani olsun. Bunları bir tanıtırsanız Dello tarzında.
Tamam. Grani'den başlayalım.
Grani'den başlayalım hocam. Evet.
Ellerinize sağlık. Gönül ister ki setimizin ritimlerini, seslerini daha güzel bir şekilde tanıtalım. Daha uzun tanıtalım ama bize yine de ayırmış olduğunuz vakitten dolayı sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız. Umarım beğenirsiniz. Umarım size yardımcı oluruz set konusunda. Hedefimiz, amacımız da budur. Son olarak setimizin son bölümünde güzel bir türkü tarzında bir eserle bitirelim setimizi. Hocam ellerinize sağlık diyoruz tekrar.
Teşekkür. Sağ ol kardeşim.
Bir dahaki setimizde, tanıtımımızda görüşmek ümidiyle. Teşekkürler, teşekkürler hocam.